Türkiye'nin yaş meyve ve sebze ihracatındaki başarısı koronavirüs salgını sürecinde de artarak devam ediyor. Türkiye geçen yıl 62 ülkeye ihraç edilen kirazdan 223 milyon 796 bin dolar döviz geliri elde etmişti. İhracatta ilk sırayı 91 milyon dolarla Almanya alırken bu ülkeyi 52 milyon dolarla Rusya ve 14 milyon dolarla Avusturya takip etti. Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Hayrettin Uçak, kiraz ihracatında bu yılki beklentilerin de yüksek olduğunu belirtti.
Çok iyiyiz diye düşünüyorum. Malumunuz hava şartlarından dolayı biraz rekolte düşüklüğü olabilir ama katma değerinden dolayı, fiyatından dolayı o açığı da kapatacak diye düşünüyorum. Burada üreticilerimiz ciddi anlamda bir emek sarf ediyorlar. Harıl harıl sabahın erken saatlerinde tarlalarında, bahçelerinde üretimlerini nasıl kaliteli ürün yetiştireceğiz diye uğraşıyorlar. 150 milyon dolarlık bir hedef koyduk. İnşallah Allah'ın izniyle o hedefi de yakalayacağız diye düşünüyorum.
Türkiye'nin kiraz ihracatında Asya'nın yükselen ülkelerinden olan Çin Halk Cumhuriyeti kilit rol oynuyor. Fakat bu yıl Çin'in uyguladığı bekletme süreleri ihracatçıları oldukça zorluyor. Uçak bu sorunun iki ülkenin olumlu görüşmeleri sonucunda çözüleceğini umut ediyor.
Tarım Bakanlığı'yla sürekli diyalog içerisindeler. Ve geçen gün bir Zoom'dan bir toplantı gerçekleştirdik. Tahmin ediyorum yakın bir tarihte çözülecek diye düşünüyoruz.
Manisa'nın Şehzadeler ilçesine bağlı Sancaklı Bozköy mahallesinde kiraz üretimi yapan çiftçi Ali Coşkunsa bu seneki rekoltenin mevsim şartları nedeniyle düşük olduğunu ifade etti.
Bu sene rekolte düşük. Ancak bazı bahçelerimiz fena değil, işi götürecek yani. Ortalamayı toparlayacak ama genel olarak rekoltemiz düşük. Fiyatlar olarak da fiyatlarımız iyi. 80-90 bandında bugün fiyatlar. Çok şükür, buna şükür yani.